Dostlar, mən Zeynəb. Bu sizler birlikte İndi day başlayaq deyəcəm. Kənd! Kənd! İşte bu. İşte kənd. Topu da var. Gedək baxaq görək. Dəmirçi var. Demirçi olsa burada yoxdur. İşləyir. Dəmir olun. Yoxdursa evləri biz də gedək. İndi burası cadukar evidir. İmkan verin çıxayım. Cadukar evi. Oyun. Aa. Ama indi golemin yanında da vura bilirim. Golem sənə zəhmət çəkilə bilərsən. Gol imiş. Golemin sayəsində öyrəndim. Burada da yataq Allah sarı yataq. Gidelim. Abo, burada var. Ya çok tatlı kediydi ama gitti. Ben indi gideyim. Hmm. Kapılarını açmadım. Çok güzel. Abi uçurdu siz. Sen geliyorum. Gedək, burada da yoxdur. Uf, qabağa gedək. Biçiyor. Göz. Demirçi. Demirçi. Vay. Aç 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 aç. Benimdi, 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 benimdi. Tek oynuyorum. Ne çıktı, ne çıktı? Aa, dostlar, olmaz. Uy, da. Ben bu kentte kalacağım, gitmeyeceğim. Burası iki tane zırh çıktı. Bir de at zırh. Dostlar, Bir tanesini giyeyim. Gözü ben giyineyim, bir tanesini koy. Allah'ım. Görüyorsunuz, bəxtimi qorur. İndi bir dənə buraya deyirək. Buranı da patlatdıq mı vəsiyo. Bir dənə zor olar. Buradan da bir dənə yaxşı bir şey çıxsa. Qırmaq lazım buranı. İnşallah düşmərim. Orada şey var. Elə mi dostlar? Amma indi biz də elə eləməliyik ki, oraya düşməməliyik. Biz, ona görə biz də buradan qazıb burada düşəcəyik. Və yaxşı ki, basa bilmədik. Sonra biz buranı qırırıq. Buradan heç bir dənə şey çıxmadı. Uy, dog, qızıl yeddi dörd qızıl oldu. Qızıl alma yaxşıdır. Atım olar deyə. Alıram, it evcilləşdirərəm deyə. Alıram. Bəs burada. Oha. Oh my god. Buradan da gözəl bir şey çıxar dedim. Çıxmadı. İndi mən yuxarıya necə çıxacağım, bir də o var. Ay gözəl. Gözləyin dostlar. Altdakilerini də alaq, qoy. Bunlar bəlkə də. İndi o blok. Bloklar gəlmədi. Niyə amma? Şu bir dənəsini buradan çıx. İndi almaq üçün ay gözün kumlar. Kumlar harda var idi kum. Önce bunu koyaq bura, sonra bunu koyaq, sonra bunu koyaq, bunları koyaq. Yani çok mutluyum. Buradan çıkalım. Burada kum yok. Kum yok. Kum olsun ha var. Dın dın dın. Heh. Koyduk buraya. Niye almaq buraya? Əsəb olam. Allah bilməyəndə. T N T. Dın. Çatdıq biraz. Bəli, bunu buraya.
Bakalım burada bir şeyler yokmuş. Arkadaşlar çok mutluyum. Evet, hemen gidelim. Bakayım burada sandık var mı? Sandık niye yok? Hemen girelim. Elmas bulduk yani arkadaşlar. Yani biz e, Ender Ejderhasını yani öyle eziyet çekmeden şimdi bitirebiliriz de. Bir dakika. Çok güzel. Yani inan burada aslında onlar bu, bu server kimse girmiş mi? Ama oyuncu girebildiğini kimse giremiyor ama girebiliyordu ama yani Minecraft olması gerek onda da gerçek. Bilmiyorum. <gasps> Buraya girmemişim. Ekmek, ekmek, patates, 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 patates. Neyse koyalım buraya. İkinci. Kaç tane yatağım oldu? Üç tane. Bir, iki, üç. Of ya. Arkadaşlarım da yanımda olsa. Of, keşke ona iki tane olsaydı da. Oo, ziyafet olurdu benim için. Bence hiç kim yok. Evet. Bence de. Hmm. Demir bana hiç demir çıktı da. Zaten köylülerim var. O yüzden köylüler alacağım. Evet. Hemen gidelim. Vaha. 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 Gittiğimiz evlerin kapısını aç. Bakıyorum ki bileyim. Buraya girmiştim. Hayır. Girmişim. Çatışacaklar ya benim. Oradan.